Sayko.
Cipriano.
Merhaba, hoş geldiniz.
Comment ça va?
Nasılsınız?
Merci beaucoup. Fransızca konuşalım.
Welcome.
Thank you very much.
Sayko.
Evet başkanım. Nasılsınız? Comment ça va? Merci, merci.
Meclis Genel Sekreter. Bunlar milletvekilleri.
Député.
Ömer Baba.
Eyvallah başkanım.
Başkanım.
Sağ olun başkanım.
Ça va? Merci.
Sayko, sen şöyle geç.
Biz ilk görüşmeyi iki bin dokuzda yapmıştık. Gine Bissau ile kardeşlik protokolü imzalamıştık.
Na dois mil e nove, porque assina protocolo.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Welcome.
Mas não falou bem-vindo.
Thank you. My English is not very good. I speak French. <laughs>
I can't speak French, only English and Turkish.
Ah, yes.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Não falava bem-vindo.
Sizleri yani kardeşlerimizi Zeytinburnu'nda ağırlamaktan mutluluk e, duyduğumu ifade edeyim.
Como a nós Guiné-Guineense, a nós que sermos, uma maneira que se pode ficar muito contente.
Muito obrigado.
Bizim e, iki bin dokuzdan bugüne Gine Bissau ile yakından ilgiliyiz. E, bunda da e, Sayın Doktor Halit Bey'in çok büyük katkısı olmuştur.
Mas na dois mil e nove, que assina aqui protocolo, mas que assina aqui protocolo, não com honorário, o pedir para fazer que relações de amizade e germinação com a Câmara de Bissau.
E, biz Gine Bissau'da her ne kadar uzak bir yer olsa da e, gönlümüzde olan kardeşlerimizin yaşadığını biliyoruz.
Como é, eles estão ali, mas está longe de Guiné-Bissau, mas está sentindo como todo o povo de cidade de Bissau e sermos.
Ee, inanıyoruz ki bu ilişkiler e, gün geçtikçe çok daha artacak.
Como e, e pensar como é relações não tem que desenvolver.
Afrika'nın batısında e, güçlü bir Gine, Gine Bissau e, bizim için övünç kaynağı oluyor.
Como pabia na costa ocidental da África, Guiné-Bissau fica um país forte, que tem estabilidade, da para eles também e confusão.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ele falou bem-vindo, ele falou muito obrigado, João Guilherme.
Muito obrigado. Falar senhor Presidente da Câmara, em nome da minha delegação, gostaria de apresentar deputados que me acompanham.
Heyetimin adına size çok teşekkür ediyor ve sizi tanıştırmak istiyorum bütün heyeti.
Doutor deputado Nilai,
Milletvekili Nurlay Balde.
deputado Nherbui,
Bu da Sayın Milletvekili e, Abdullah Balde.
doutor secretário-geral do Parlamento,
Meclis Genel Sekreter José Carlos.
doutor diretor do gabinete,
Onun özel kalem müdürü Osman.
doutor três deputados, três que estão na sessão de trabalho neste momento.
Üç milletvekili daha var ama gelmemişler çünkü toplantıda şu anda.
Cônsul que eu preciso apresentar,
Bizim Fahri Konsolumuz var. Doktor Halit Bey.
Ignies, mas dentro da Turquia.
Yani Guinea-Bissau vatandaş ama Türkiye içinde <laughs> yaşıyor.
Falar, senhor Presidente da Câmara do Distrito, obrigado por vir aqui receber.
Size çok teşekkür ediyor. Ve bizi konuşmadan ağırladığı için.
A nós não está, não está numa, numa missão convidada pelo Presidente da Assembleia da Turquia para combater O C I, Conferência Islâmica.
Burada, burada neden geldiler yani? Türkiye Büyük Meclis davetiyle Türkiye'ye geldiler.
Nunca pude vir para Istambul, se não acabei cumprimentar, fazer uma visita de cortesia.
Şimdi İstanbul geldiğimiz için Zeytinburnu Belediye kardeş olduğu için burada gelmek zorundayız. Ben zaten buradayız.
Para falar obrigado, para falar obrigado pela maneira que faz geminação que Bissau,
Size selam vermek için. Size çok teşekkür ediyorum. Şeyden dolayı, belediye kardeşlikten dolayı.
pela confiança que tem aqui acordo, protocolo de acordo assinado que Bissau, Câmara de Bissau,
Ve bize güvendiği için, bu protokol imzaladığım için çok teşekkür ediyorum.
e na esquadra que faz força e de cônsul para também cumprimentar.
Yani bunun için, bunun için zaten bizim Fahri Konsolos e, talep etti sizinle görüşmek için.
Para retomar a cooperação dentro do quadro do protocolo de acordo que Câmara de Bissau.
Yani bu ilişkileri, bu ilişkileri ilerlemesi lazım. Yani güncellemesi lazım tekrar.
Mas este, para o presidente dessa Câmara dessa pessoa, convidei o presidente da Câmara de Bissau e o presidente da Câmara de Catiua para vir Istambul.
Şimdi sizden bir rica var. Bizim şu andaki Bissau Belediye Başkanı nasıl Türkiye'ye geleceğini yani bir davet olarak. Hem Belediye, Bissau Belediye Başkanı hem Güney Bissau güneyinde Katiyolu şehir var. Onun belediye başkanı.
E tem paciência e convidei dois para vir,
Bu iki kişi davet edip Türkiye'ye gelsin.
através do cônsul.
Porque hoje, depois das eleições legislativas presidenciais, Guiné-Bissau está na via de estabilidade e de paz.
Şimdi yeni seçimden çıktık yani hem parlamenter hem cumhurbaşkanı seçim yaptık. Şimdi istikrar yavaş yavaş geliyor ülkeye.
O Presidente da República está investido, o Presidente da Assembleia, que colegas deputados está investido e o governo funcionando.
Şimdi şu anda seçilmiş Cumhurbaşkanı var, seçilmiş meclis başkanı var ve seçilmiş hükümet var.
E brevemente nós vamos para eleições da autarquia, autárquicas.
Yani yakın zamanda şey yerel seçimlere gideceğiz inşallah.
E nesse quadro que não pensa como então desculpante, fazer mais um esforço e convidar o Presidente da Câmara para vir, né? Para vir, para vir trocar experiência,
Yani bununla ilgili ondan dedi ki belediye davet edip buraya gelsin, biraz deneyim kazansın sizden.
pequenos apoios se tem,
Yönetim nasıl yapıyor?
porque depois de transição nada que está na Bissau, nem tampouco na Catia.
Şimdi biliyorsun iki sene boyunca geçici hükümet vardı, darbe vardı. Bundan dolayı onlar ülke biraz batırdılar dedi kendisi.
E a mim, no nome do Estado da República de Guiné-Bissau, não nos convidar dentro do mês, máximo um mês e tal, que vai para Bissau.
Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Şimdi Gine-Bissau'nun devlet adına sizi davet ediyor. Bir ay içinde, yani en geç bir ay Gine-Bissau ziyaret etmeniz için.
E a mim, não convidar no nome do governo, no nome do Presidente da República e em nome pessoal, que vai para Bissau.
Cumhurbaşkanı'nın adına, baş, hükümetin adına ve meclis başkanı kendisi adına sizi davet ediyor yani.
Halit Bey farz oldu.
Bu sefer
<laughs>
Ainda vai, ainda vai com o cônsul, mas tem que ser dentro do mês e quarenta e cinco dias que vai.
Yani en geç kırk beş gün. <laughs> Gelin dedi.
Não sei como é ter a eleição legislativa ali na.
Memnuniyetle, severek.
Hmm.
Não sei,
Fica muito contente com essa. Ela
não sei como é ter a eleição legislativa em fevereiro, mas em março mais tardar vai Bissau.
Şimdi e, kendisi haber aldı ki yani Haziran'da genel seçim var Türkiye'de. Ondan yani en geç Mart'ta gelin dedi. <laughs>
Não vai ter Catio,
Size Katyo kadar götürecek, Bubake'de kadar götürecek bütün adalara Bissau'da her yer ziyaret edeceksiniz.
não vai ter Bubaque, não vai visitar Bissau. Ainda vai ter audiência comigo, primeiro-ministro e próprio presidente da República.
Ve hem Cumhurbaşkanı hem Başbakan şey buluşacaksınız.
Falar quarta-feira, quarta-feira, nós está aqui o presidente Erdogan.
Özel görüşme olacak. Şimdi inşallah çarşamba günü Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı şey kabul edecek bütün belediye meclis başkanlara toplantı gelecek o gün.
Ainda bem a nossa conferência. Não é para ver que o presidente Erdogan para deixar, vai para Bissau.
Eğer görüşme imkanı olursa onu da söyleyecek ki Zeytinburnu Belediye Başkanı izin ver Bissau gelsin.
İnşallah.
İnşallah.
E falar como um, um contente, esse que me impedir.
Bunun için zaten buraya geldik. İstiyor sizden.
É, para bem, nós estamos a papel que no cônsul, não estava para apoio cônsul, na mandar um arquiteto dentro de máximo quinze dias para fazer um levantamento da casa de hóspedes que não me está através do cônsul. Para nós mandar cônsul tudo materiais.
Şimdi dedi ki döndükten sonra Halit Bey her şeyi gönderecekler. Sizin davet, sizin her şey. O da size iletecek. Ve bazı konular Halit Bey'le konuştu.
Não tem
Mutlaka sizinle paylaşacak bu belediye ile ilgili.
arranjar um bom arquiteto com apoio do cônsul para Bissau dentro de quinze dias.
Bunu dedi inşallah yani iki, iki hafta içinde her şey yani Halit Bey gönderir. O da sizinle paylaşacak inşallah.
E nós não penso como a Guiné-Bissau ganha a consciência como a violência e que a solução de estabilidade e desenvolvimento na terra.
Şimdi şey dedi şu andaki Gine-Bissau bütün siyasi aktörleri belki akıllandı yani şimdi darbe bu şey değil yani. Bu çözüm değil darbe yolu.
Militares que não cansaram nós, depois da eleição legislativa, militares voltam tudo para caserna.
Askerler zaten askerler engel oluyordu önceden. Ama şimdi inşallah bütün askerler şu anda sakinler.
Agora nós estamos a pensar no desenvolvimento para a terra.
Karışmıyorlar yani hükümet işleri. Şu anda herkes ülkenin nasıl kalkınacağını düşünce halinde.
Violência é que a solução. Um contente desde o hotel na bem, uma evolução, até aranha, casas, desenvolvimento é bonito.
Otelden buraya gelirken çok şaşırmış yani güzel şeyler gördüm. Güzel binalar demek ki iş yapılıyor bu ülkede.
Se a minha pessoa que está classifica Istambul é capital da Europa.
Kendisi kalırsa yani İstanbul'un Avrupa'nın başkenti.
E que eu como não se entende. Mas não, não conheço a história de, não conheço a história de Istambul direito.
Sadece burada olduğunu diye değil yani. Ama gerçek bu.
Sayın Başkan, eksiklik var. Avrupa'nın değil, dünyanın başkenti.
<laughs> Ama <laughs> só Europa.
Não é? No mundo.
<laughs> Todo mundo. <laughs>
Sim, Istambul, Istambul grande, Istambul é um bom país. Fala felicitar para a eleição como Câmara, presidente da Câmara ali.
Size de tebrik ediyor yani dördüncü dönem seçimler kazandığı için.
E Deus está aqui.
Benimle beraber Sayko'da çalıştı.
Deus está aqui.
Como a Mikael que faz trabalho junto, ele aqui na conta <laughs>
Ah, yo. Para Deus está aqui.
Seçim kampanyama destek verdi.
Ah,
Bizi apoialar kampanya.
Geldi, dolaştı.
Bu mis no yanda tudo rua.
tudo rua. Yo, bora continuar. Obrigado. Thank you.
Çok teşekkür ederim.
Ve ben ilk seçildiğim seçimden dördüncü seçimde yüzde iki yüz yetmiş daha fazla oy alarak seçildim.
Como é a última eleição e, e aumenta o voto.
Ah,
E aumenta o voto. E esse quarto mandato, mas três mandatos tudo que vem eleição, é quarto mandato que mais voto.
Claro, a hora que cansa ali, ele vai riba.
Uhum. Şey dedi, inşallah daha yukarıda gidebilirsin.
Biz buradayız diyoruz.
Tamam inşallah.
İnşallah.
Quem fala que mas não ajudar, que nem só ajudar na campanha, claro que ia aumentar.
Muito obrigado.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Como só sabe que é aquela assim?
Bu Ebru klasik Türk sanatı.
Uhum. Uhum.
Şu gördüğünüz şekil suyun üzerine çiziliyor.
Uhum.
Bu kağıt suyun üzerine yatırılıyor, sonra kaldırılıyor. Bunun birebir aynısından e, ikincisi yapılamıyor. Tek tek yapılıyor.
Ah. Mas e cultura turco é é tá fácil na água,
Ve elle yapılıyor. Ama suya yapılıyor, sudan buna aktarılıyor.
Evet Sayın Sayın Başkanım.
é tá fácil comum.
Ve bu bunu yapan sanatkar, burada imzası var, Türkiye'nin en iyi sanatkarlarından birisi.
E e
Bu çok
Taylan dursana.
artista, e melhor artista na
değerli bir şey.
Da Turquia.
Turquia. Ele que faz a, a, a assinatura lá.
Tabii bunun denemesini, benzerini yapanlar çok ama bu kalitede, bu güzellikte yapan çok az.
Esse que é original.
Türkiye'de böyle beş kişi ya vardır ya yoktur. Bu kalitede yapan.
Mas nem na Turquia, e cá mais cinco gente que tem ela, mas original.
Tá bom?
É.
Bak.
Bunun aynısının ikincisi olmuyor.
Como é que tá como fazer falso.
Ah,
Faz uma imitação.
Çünkü suya yapılıyor. Sudan buraya aktarılıyor.
Evet Sayın Başkanım.
Flávio, muito obrigado.
Esse eu teşekkür ediyor.
E não agradecer ao na nome da delegação.
Yani heyetinin adına.
Infelizmente, nunca tenho prenda, mas não permite uma prenda especial também na Bissau.
Ha, kendisi size şey hediye getirmediği için.
Şurada da yapılışını anlatıyor İngilizce olarak, İngilizce ve
<laughs>
Ah, yeah, tá aqui,
Türkçe.
Aha, tane Türk.
história.
Evet, tamam.
Aham. Thank you.
Hayır, onu şey yapar. Ha, başka ne verecek?
Obrigado.
Şeyle görüşürüz şeyde.
Lale bizim İstanbul'un sembolüdür. Lale e,
É símbolo de Istambul.
Essa?
Não, essa.
İstanbul'dan Avrupa'ya gitmiş, Hollanda'ya, e, yani ana vatanı Lale'nin Türkiye, İstanbul. Oradaki lale şeyi.
Bu, bu.
Ha.
Ah, como esse lale e coisa, e símbolo de Istambul. E sai de Istambul e vai até a Europa, na Holanda.
Foi volta.
É, é, de volta.
Bu da bizim Zeytinburnu'nu anlatan bir e, çini. Tam böyle dursun. Şöyle, şöyle.
Esse é o, o símbolo do distrito, Zeytinburnu.
Ah, Zeytinburnu, pois.
Ee, bu bizim şehir anıtı, surlar, bizdeki tarihi eserler,
Aquela é água, aquela é coisa de história. Não passa lá,
önemli eserler.
Sayko.
secretário-geral.
Bu da topraktan yapılıyor.
Buraya baksınlar ya.
Çin'in üzerine bu da elle yapılıyor.
Ah, esta é fácil comum.
Evet.
Bom,
Yine birebir aynısı yok. Bu da böyle elle yapılıyor, fırınlanıyor. Klasik Türk sanatı.
Evet Sayın Başkan.
E coisa, e, e coisa de cultura turca. É fácil.
Muito obrigado. Muito obrigado.
Olha,
Diğer arkadaşlara da şey.
Chega.
Ha. Bu da bizim Zeytinburnu'muzu anlatan.
Esse livro que está falando de Zeytinburnu.
Ha, abi.
É zona importante.
Ha.
Muito obrigado.
Teşekkür ederim. Ha.
Obrigado.
Tamam, bunu, bunu da e, bütün şeylerimize tek tek misafir.
Tek tek misafirlerimize e, resim çekip
Bu da bizim Zeytinburnu şehir anıtı.
Ha. Ha.
E, kültürlerin barış içerisinde yaşadığı mekan Zeytinburnu.
Esse, esse símbolo de Zeytinburnu está falando como dentro da cultura não tem que é, viver em paz.
O çivi de vardı zaten.
Secretário-geral.
Hı hı.
Tá bom, tá bom, tá bom. Ok, geçelim.
Siz de beraber.
Ah, yes.
Secretário,
Evet başkanım.
Tamam. Ee, diğer arkadaşlara
Diretor de gabinete hoje. Merci, merci. Deputado.
birlikte alıyorsunuz.
Evet başkanım.
Eyvallah.
Yeah, yeah. Forte. Dinheiro boi.
Yıkasın.
Diğer arkadaşlar.
Ha, tamam. Abla.
Evet Sayın Başkanım.
Ha, buraya.
Yeah.
Ha.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Merci.
Bitti başkan.
Bitti mi?
Ha.
Değil mi?
Şu almadı arkadaş.
Öbürleri elden veririz. Onlar şey herhalde.
Ha?
Vou depois de deputados.
Hepsi <laughs>
Ah, thank you.
Geç Sayko.
Merci.
Şimdi hocam gel ben sen
Hadi bir tane var mı?
Sayko.
başkan resim Yok yok, gerek yok.
Sen sana verdik mi? Sen verdik mi sana?
He?
Yok.
Tamam, vermedin.
Başkanın öbür tarafına.
<laughs> Tamam.
Başkanın öbür tarafına.
Ha, tamam.
He.
Tamam sen böyle.
Bir saniye.
Bakalım sen
Da Guiné-Bissau e da minha delegação e de todos os parlamentares, agradecer ao senhor Presidente da Câmara a recepção que nós tivemos aqui.
Hayko. Hayko. Şimdi e, buraya geldiği için çok memnun oldular ve Sayın Başkan ve Sayın bizim Fahri Konsolumuz e, teşekkürler ediyorlar. Yani buradaki gördüğü faaliyetleri ve başkan anlattıkları, belediye nasıl çalışıyor, kendisi çok memnun oldu.
Zeytinburnu Belediyesi ile nasıl bir ilişki içerisinde olacak ve e, ileriye yönelik neler bekleniyor Zeytinburnu Belediyesi ile alakalı ilişkiler?
Como que kuna espera, que kuna espera relações entre eh, Câmara de Zeytinburnu e Câmara de Bissau?
Minha visita ali e para informar o Presidente da Câmara tudo uma necessidade urgente para uma retoma de cooperação entre a Câmara e Bissau e Catió.
Buradaki ziyaret ettiği için Bissau döndükten sonra e, Bissau'daki belediye başkan iletecek ve talimat verecek ki acil bir şekilde e, ilişkileri hemen kaldığı yer başlasın ve devam ettirsin.
E a nós está contente porque o Presidente da Câmara seta vai Bissau, não convidar para vai Guiné-Bissau, para visitar seus congêneres, seus colegas. E fala como é, ainda vai muito brevemente para Guiné-Bissau.
Ve çok memnun oldu. Kendisi Sayın Başkan davet etti Bissau gelsin. O da kabul ettiği için çok memnun oldu. Gelsin yine Bissau görsün. Yani o belediye de görsün çünkü iki belediye kardeşlik olduğu için o çok önemli.
Paz e estabilidade tenha na Guiné-Bissau, portanto, não está pensa como a retoma de cooperação de protocolo de acordo assinado entre dois presidentes da Câmara e válido ainda e deve ser retomado.
Şimdi şu anda Gine-Bissau istikrar kazandı. Barış var. Yani ondan hiçbir engel yok bu ilişkileri devam ettirmesi.
Por isso, nós vamos falar obrigado para todo o esforço que está a fazer e, em particular, no cônsul, muito obrigado, que naturalmente deve dar seguimento a todo esse tipo de cooperação entre esse distrito e Câmara de Bissau e Câmara de Catió. E nós vamos falar muito obrigado e nós esperamos muito, não só de Istambul, mas do governo turco e de seu presidente da República.
Şimdi Sayın Başkan çok teşekkür ediyor. Sayın Fahri Konsolumuz Doktor Halit Eren de çok teşekkür ediyor. Ve e, Türkiye hükümeti çok teşekkür ediyor. E, büyük bir beklenti var iki ülke arasında ilişkileri geliştirmesi için.
Guiné-Bissau está com a Turquia na todas as decisões, não vem mais um bias testemunha não amizade, manifesta nossa simpatia <clears throat> que o governo turco e que o povo turco.
Yani Gine-Bissau bugün itibaren kendisi Gine-Bissau halkı adına ve meclis başkanı olarak yani Gine-Bissau e, Türkiye yani, yanına yer alacak her zaman.
E nós esperamos muito do governo turco.
Ve e, Türkiye Cumhuriyet ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümetten çok büyük beklenti var.
E Guiné-Bissau está ao lado dos turcos e de seus dirigentes.
Ve Gine-Bissau her zaman Türkiye'nin yanında ve Türkiye'nin yetkilileri yanında olacak.
Obrigado.
Peki başkanım, son olarak e, örnek proje olarak Zeytinburnu Belediyesi'nin seçilmesiyle ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?
Tabii bizim Gine Bissau ile tanışmamıza aracılık yapan Fahri Başkonsolosumuz iki bin dokuz yılında bu süreç başladı. Bu üçüncü ziyaret. İnşallah biz de gidip e, Gine Bissau'yu ziyaret edeceğiz. Sadece belediyeler arası ilişki değil, iş adamları arası da ilişki Son derece önemli. Ee, umuyorum iki ülke arasındaki ilişkiler ama özelde iki belediye arasındaki ilişkiler, Gine Bissau'nun başkenti Bissau ile İstanbul'umuzun önemli merkezlerinden birisi olan Zeytinburnu Belediyesi arasındaki ilişkiler, iki ülke arasındaki ilişkilerin çok daha büyük ivmeyle e, gelişmesini sağlayacak diye umuyoruz. İlişkiler yerelden başlıyor, kalıcı olması e, bakımından. O şekliyle başlattık. Umuyoruz faydalı bir şekilde devam edecek. Ben de ilk fırsatta muhtemelen Şubat ayının sonlarında yine Bissau'ya gideceğim. Ee, bizim belediyeciliğimiz dünyadaki gelişmiş belediyecilik örneklerinden. Dolayısıyla bu örneğin Afrika'ya aktarılması bakımından, Gine Bissau'ya aktarılması bakımından iki belediye arasındaki kardeşlik ilişkileri son derece önemlidir diye düşünüyoruz. Bir de e, Gine Bissau'nun güçlü olması, oradaki halkın zenginleşmesi, huzurlu olması bizi gerçekten mutlu kılar, mutlu da kılıyor nitekim. Bu anlamda da onların ekonomik gelişmesine, barışına, huzuruna e, verebileceğimiz katkı bizim açımızdan son derece önemli. Yine e, Gine Bissau belediyeciliğinden, yönetiminden de belki bizlerin alacağı bir şeyler de mutlaka vardır. Tecrübe paylaşımı noktasında. Onu da yerine gidip göreceğiz. İlişkiler bundan sonraki süreçte Sayın e, Meclis Başkanı'nın, e, Sayın Cipriano Bey'in e, gelişiyle bir ivme daha kazanacak diye düşünüyorum.
Peki son olarak Sayın Başkanım, e, yakında yani gelecek zamanda yine Bissau gibi farklı ülkelerle yine ortak bir proje yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii olabilir. Bizim birçok ülkeyle, birçok ülkeden, birçok belediyeyle kardeşlik ilişkilerimiz var. Onun dışında ortak projeler geliştirdiğimiz var. Olabilir. Yani sürekli oluyor bunlar. Zeytinburnu çok farklı bölgelerden göç alan bir ilçe. Dolayısıyla o bölgelerle de Zeytinburnu'na yerleşmiş olan insanların geldiği bölgelerle de e, ilişki kurmak bizim açımızdan son derece önemli.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Merci. Merci.